Yayınıma hoş geldiniz. Özellikle Türkiye'nin Kızılelma jeti A B D'yi telaşlandırdı. İnanın bu kadar çekileceklerini ve geri adım atacaklarını düşünemiyordum. Ama olanları size anlatacağım. Kızılelma ilk çıktı. Tabii ki herkes bunun üç beş sene sonra anca testlere başlar diye düşündü açıkçası. Ve Akıncı TİHA'dan ve Aksungur'dan sonra gözümüzü parlatan ve ışıklandıran insansız jet dünyanın dikkatini çekti. Bir anda hangardan çıkmış, tekerlerinden, evet tekerlerinden çıkarak havaya doğru süzülecekti. Evet, herkesin iki bin yirmi yedide beklediği bu müthiş an, iki bin yirmi yedide beklediği bu an gerçekleşiyordu. A B D, Pentagon, Kremlin hepsi tabii ki panik içerisinde. Brüksel'de hakeza aynı. Bu görüntüler rüya değil. Bu görüntüler büyük bir seraptan uyanma değil. Bu görüntüler Türk'ün, evet Türklüğün, ecdadımızın dünyaya yeniden geldim demesi. İşte gökyüzüne süzülürcesine şu anda yer testinden sonra yerden kesim, tekerlekten kesim testini de başarıyla gerçekleştiriyordu. Ama Beyaz Saray'da neler oluyordu? Biden'ın planı bir türlü gerçekleşmiyor. Çünkü iki bin yirmi yedi veya iki bin yirmi sekizde beklediği bir testi, engelleyeceğini düşündüğü bir testin şimdi gerçekleşmesi A B D yönetimini ve Pentagon'a kırmızı alarmla belirtiliyor. Çünkü Türkiye neler yapıyor farkında değiliz, bilmediğimiz silah sistemlerine sahipler. Şimdi oturup düşünme zamanları ve ani bir şekilde bir karar aldılar. Türkiye'nin F otuz beşten sonra direksiyon kırdığı F, e, F on altı yetmiş bloklar, blok yetmişler için A B D devamlı nazlanıyor ve Türkiye'yi oyalıyordu. Ek şartlar koymuş, bu silahların P K K'ya ve Yunanistan'a kullanılmamasını şart koşuyordu. Yani bu ne perhiz bu ne lahana, ama bir anda, evet bir anda F on altı kararından çark ettiler. Yani F on altı için sürüncemede bırakıp vermemek adına koydukları şartı kaldırdılar. Bu şart tabii ki A B D'nin, bunlar jet yapıyorlar, uçaklar yapıyorlar, iflahımızı kesecekler. Piyasada savaş uçaklarıyla evet büyük bir tekel oluşturacaklar ve savaş alanlarında bizi dumur uğratacaklar. Gerçekten alarm çalıyordu A B D'de. Beklemedikleri bir müttefikten, beklemedikleri bir silah sistemlerinin bu kadar kısa sürede olması, elli altmış yıllık çalışmalarının Türkiye'de beş altı senede tamamlanması onları tabii ki telaşlandırıyor. Yunanistan'ın yanına gelerek, P Y D'nin yanına gelerek o kadar büyük bir tehdit oluşturmaları nedenin arkasında bu yatıyor. Evet, F on altı Blok yetmişlerle ilgili kararda esneme yapıyorlar. Ama durmayacağız A B D, durmayacağız. Ama bir taraftan da Moskova'da sirenler çalıyor.
Putin ve kurmayları Ukrayna Savaşı olmasına rağmen Kızıl Elma'nın uçuşunu acil raporlarını alıyorlar. Bu kadar hızlı bir şekilde tekerlerin yerden kesimi onları ciddi anlamda endişelendiriyor. Tabii ki bu hüsran ve durgun halleri yüzlerine yansıdı. Evet, Rus basınında Kızıl Elma hepsinde, hepsinde ana haber oldu. Yani Türkiye nasıl oluyor da insansız jet yapıyor ve e, tabii ki sanal ze- zekayla ve yapay zekayla bir şekilde evet bu ne yapacak? Kendini domine edecek ve bir pilotun yapamayacağı manevraları ve dik çıkışları gerçekleştirecek. Bu da diğer uçak için bir ölüm. Diğer uçağı süren pilot için geri sayım demek. Çünkü Kızıl Elma'da havadan havaya füzeler var. Ruslar hemen Su yirmi beş, Su yirmi dokuz, MiG yirmi dokuz ve benzeri türevde uçaklarını, Su otuz dört uçaklarını Türkiye'ye ne yapıyorlar? Öneriyorlar. Türkiye kendisini aşıyor. Türkiye kendi hızına şaşırıyor. Bu kadar güçlü bir sistem Avrupa'yı da tabii ki endişelendirdi. Almanya Türkiye'ye uyguladığı ambargoları kaldırma yolunda adımlar atacakmış. Yeter ki biz bu gelişmeleri yavaşlatalım. Yeter ki bu gelişmelerden vazgeçelim. Ama çok geç. Türkiye Kızıl Elma, Hürjet, bu F on altı yerleştirdiği F on altılarla çok önemli bir tabii ki ivme yakaladı. Kızıl Elma inanılmaz bir ivme yakaladı. Bir uçak binlerce parçadan ulaşıyor, oluşuyor. Aselsan Türkiye'de özellikle hem radar, hem görüş alanı, hem kamera, özellikle kulaklığı, pilotun bir sürü aksamının oluşumunda çok kritik bir rol oynadı. Özellikle Aselsan'ın çoklu atım, evet salanı sistemi ve minyatür bombaları atacağı bu sistem özellikle neye takılacak? Savaş uçaklarına, neye takılacak? Akıncı'ya, neye takılacak? İşte Kızıl Elma'ya takılacak. Jetimiz her alanda çok pratik ve önemli atımlar gerçekleştirecek. Bir anda çoklu atım sistemini de kendimiz oluşturuyoruz. Daha yeni müjde almadık mı? Gemilerden dikey atım atan lançerleri de ürettiğimiz müjdesini vermedik mi? Şimdi biz bu sistemleri A B D'den almıştık. A B D sınırlı sayıda bize mühimmat veriyor. Bu sistemleri de tedarik ediyordu. Ama inanın son dönemde bu lançerleri A B D'den alamamaya başladık. Ambargoları çok sıkı bir şekilde bize karşı uygulandı. Yani bunlar arızalandığı zaman ve kullanılamadığı zaman ne yenisini alıyoruz ne de bunun tamirine yanaşıyorlardı. Bizler de ne yaptık? Evet, gemilerimize bu çoklu atımı, on altılısı lançerlisini, otuz iki ve altmış dört aynı anda bu füzeleri ateş, ateşleyebilmek Doğu Akdeniz'de mavi vatana sahip çıkmaktır.
Türkiye ise bu sistemin adını Midlas koydu. Evet, Midlas. Kendi füzemizi yapıyoruz. Kendi füzemizi yapıyoruz ve bu füzelerle ne harika işler çıkarıyoruz. Kilometrelerce öteden hedeflerini bulan ve hedeflerini yok edecek bir sistem olan Kızılelma ayrıca geniş bir radar arayıcı başlığına sahip olacak. AVAX uçaklarımızla da bağlantılı olarak çalışacak olan bu insansız jetimiz özellikle altı yüz kilometreden gelen tehditleri görebilecek. Bir güzel haberimiz daha var. Ramjet motorda önemli bir mesafe aldık. Yani biz Rafale uçaklarından atılan o füzelerin menziline, yani beş yüz dört yüz kilometrelik bir hava hava füzesi menziline de bu Kızılelma'da kullandığımızda neler olacağını bir düşünün. Yani Türkiye çok hızlı bir atımla, çoklu atım sistemlerini de oluşturmasıyla, özellikle kendi radar sistemi ve milli yazılımlarıyla düşmanı hem rahat çeke, e, ayırt edebilecek hem de düşmanı dumura uğratacak. Özellikle Kızılelma bizim sınır savunmamızdan tutun taarruzlara kadar önemli bir kuvvet çarpanı ve bunun yanında savaş uçaklarının mühimmatlarını kullanacak ve dikey geçim, manevra, pilotun dayanamayacağı ivmede, e, refleksler yaparak önemli bir kuvvet çarpanı olan Kızılelma gerçekten nefeslerimizi kesecek. Yer testi yaptığında, evet yer testi yaptığında uçağımıza karşı mesafeli yaklaşanlar ve bir anda uçağımızın uçar hale gelmesinden sonra panik olanlar daha da çok panik olacaklar. Bizim F on altılara ve F otuz beşlere o kadar ihtiyacımız yok. İnsansız jeti yapıyorsunuz. Mesajı net veriyorsunuz. F otuz beş programından belki kendi isteğimizle çıkıyoruz. Strateji gereği Avrupa Birliği'ne üyelik müzakere, e, inadımız, o belki politik inadımız F otuz beşte de devam ediyor. Ama kimse şuna inanmıyor. Türkiye aslında F otuz beşi istemiyor. Türkiye aslında F otuz beşe inanmıyor. Türkiye F otuz beşlerini kendi üretiyor. Artık F otuz beşlerin hüsranı, A B D'nin depremi, Türkiye'nin ve Türk'ün şahlanışı. Kızılelma ile gurur duyuyoruz. Bu güzel sevinci yaşatan tüm mühendislerimize çok teşekkürler. Teşekkürler Bayraktar. Teşekkürler Türkiye. Teşekkürler güzel insanlarımız. Bir dahaki yayında görüşeceğiz. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.